Şu boz dumanlı şimdi. Bir tane işlerinde bir dişi bu var.
Tamam. Tamam abi. Uçurmadın herhalde bunu.
Bu başta bu şeydi. O he he.
Başladı mı? He.
Kafayı kaldırdı. Bulutlarda gezmeye başladı.
Tamam.
Kendine mi ayırdıydın bunu?
Bunu kendime ayırdıydım. Basri'ye veremedim ya.
Kıramadı işte siz abi.
Çok tehlikelisin Basri.
Şu mavi boncuklu var. Yarım kuyruk dediğin.
Bu ha, bu mavi boncuklular Cenab-ı Bozdumanlı'yla Kuyumcu Mustafa'nın bozkirlerden çıktı.
Anladım. Tamam abi.
Bak baba da burada. Baba da şu. Baba da bak şu. Ha, o erkek bak, kaplama erkek bak.
Ne var ne yok Cenab amca?
O erkek evet güzelmiş.
Sağ ol abim, sen ne yapıyorsun? İşlerin işlerin nasıl?
Şunları baksın. Hani, hani biliyorum he.
Anladım abi. Bozkirli. Baba erkek.
Baba erkek.
Bu hangisinden çıkma?
Bu hiç uçmadı bak. Kuyumcu Mustafa'nın şeyden çıkma.
Bendekilerin hangisi? Bendekiler biraz daha göğsü değişik. Yapı olarak aynı.
Şu çingenenin oğlu muydu?
Terse döndü. Yakalayamadık.
Yok yok bu çingen, he çingenenin şeyi.
Evet.
Bunlar altı tane ne olacak? Beş altı.
Tamam.
üç dört taneler şey, üç dört yaşında seyret.
Bak bu var. Bir tane daha var.
Bu seyrettiğiniz kuş mu bu?
Aynısı.
Yok, denizin yavrusu.
Annesine ha. Tamam.
Nasıl? Bu da çingenene bak aynı.
Evet. Bu erkek.
Biri dişi bir erkek.
Öyle mi?
He he.
Bunlar takım yapıyor.
Vallahi artık nasıl yaparsa bak.
Bunlar uçtu muydu abi Yusuf abi?
Bunlar uçuyor. Taklayı çevirttirdim.
Tamam.
seksen doksan metre giden dediğimiz.
Bak seksen doksan metre
Şu boncuğu da bak pembe boncuklu olacak.
pembe boncuklu. Pembe dişi.
Erkek erkek.
Erkek mi bu?
Erkek o.
Oo.
Şu şu.
Metrajlı kuş isteyenler bu kuşu değerlendirebilir.
Altı falan nasıl Yusuf abi?
Vallahi. Altı inene kadar on beş taklayla iniyor.
Evet, on numara. O da dişisi mi?
Şunu, bu da dişisi bu. Yavru yumurta gördü bu. Bu görmedi, daha hiç görmedi.
Tamam. Bu da hazır.
Hazır, bu da hazır.
Uçan, uzun oynayan.
Ha. Vallahi yere yarım metre kalıyor.
Tamam abi.
İndiremiyorum yani. Yapışan kuş inemiyor.
Tabii.
Şu yeşil boncuklu. Bunlar
Tamam. Bunlar bilirim zaten. Yeşil boncuklu, pembe boncuklu. Soğuk var ya.
Defaları büyük erkek.
Şu büyük erkek. Büyük erkek. Kaç yaşındaki bu kuş ya?
Bunlar fazla şey değil. Ya, iyi erkek ama.
Bir erkekmiş.
Tam eski kuşlar işte.
Gökleri karıştırmayayım diye uçurmadığım için kuyruğunu kestim. Hangisi hangisinin yavrusunu karıştırmayın diye.
Evet. Cenab-ı
Gök dişiyi
Ce
abinin gökler.
koydunuz mu?
Cenab-ı.
Anne ana dişi mi?
He he.
Ana dişi mi bu?
He, iki tane zaten.
Şu dişiye yani kime versen ver, beğenmeyi takdir, neye versen ver.
Tamam. Tamam abi. Ana dişiymiş arkadaşlar. Çok güzel.
Biri, biri açık.
Evet. İki tane var bunlardan.
Ben bunun yavrusunu atmacaya mı kaptı, kayıp mı oldu? Hala gözüm havada.
Evet, çok güzel dişi ama maşallah. Şu da aynı.
Aynı. Bu daha.
Karıştırmayın diyor mu? Evet. Beyaz boncuklu olan.
En eski kuşlar kim
Erkek de yine çingenelerden.
Uçuyor mu bu da Yusuf abi?
Bu da uçuyor. Hepsi. Bunlar taklaya girdiler hepsi.
Tamam. Taklaya girmiş çingenelerden turuncu boncuklu erkek.
Onun babası.
Onun babası. Bu onun babası arkadaşlar.
Bu da çingenede bak. Kırmızı boncuklu değil mi?
Kırmızı boncuklu, evet.
Uçurayım mı onu?
Değil mi bu? Bu da tekemini bulutlarda gezinmeye başladı.
Tamam. Bu da teke binmiş bulutlarda gezmeye başlamış. Arkadaşlar ayağında böyle ne bunun rengi Devrim abi?
Mürdüm.
He, mürdüm.
Mürdüm.
Mürdüm rengi. Mavi boncuklu.
Bu da yine ha, boz dumanlardan.
Boz dumanlardan. Bu da uçuyor.
Bu, o. Bunlar hep oyunu.
Evet. Gene mavi boncuklu. Şu o, yere yakın gelen bu muydu?
Yok. O değil.
Bu değil miydi?
O daha tipli. Değişik tipli.
He, daha tipli, evet, şu ayaklıydı o. Evet. Boz dişi.
Bu da yine boz dumanlardan.
Cenab abi, Cenab abinin boz dumanlardan.
Cenab'ın boz dumanlardan.
Boz dişi güzel dişi.
Ay yakın gelen dediğin bu şu.
Ha, yakın gelen bu.
Şurada bir kuyruk eksik. İki kuyruk eksiktir.
İki kuyruğu eksik şöyle.
Şimdi şöyle bir göstersin.
Yakın gelen ayaklı şöyle.
Bacak.
Bacaklı iki tane kuyruğu atmaca vurmuştu buna. Düzelmiş. Güzel erkek. Bunu ben uçurayım olmaz.
Bu da yine mavi boncukların kardeşleri.
Tamam.
Bunlar bir tane daha olacak.
Ufak yavru mavi boncuklardan boz dumanlı. Bu da boz kırmızı.
Bu da kardeşi. Ha, bu da boz.
Evet. Bunlar hep uzun gidenler değil mi? Evet. Ufak yavru arkadaşlar. Burada kuş kalmadı.
Var var.
O, o da başladı.
Bu da başlamış beyaz boncuklu arkadaşlar. Herhalde şu uçanın akrabası demin kaldıran kalkan devrim abi da.
Evet.
O boz dumanların bu erkek
Biraz önce güzel geldi de yakalayamadım.
Dişisi ana anne dişilerden.
erkek.
Erkek mi bu?
Erkek, erkek, bu erkek.
He. Kanat tutuk olan mı?
He, kanatlı olan.
Tamam. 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 Teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim.
Kuş kalmadı. Allah razı olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sağ olun.